İşte araba modunu tanıtacağım. Şimdi başlayalım. Okey. Bunlardan başlayalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar çok araba var. Çok heyecanlıyım. Şimdi BMW'den başlayalım. Oh, gördüğünüz gibi. Çıtır ki adeta. Kaputu da açılıyor. Ya çıtır adeta ya. Bakalım kaçına gidiyor. Arkadaşlar bakalım kaçına gidiyor. Evet. Bu kadar hızla gidiyor araba. 24.2 kilometre hızla. Bayağı iyi araba kendisi. Bildim mi? Bu arabalara geçelim. Nasıl? İşte seriyemde kullanacağım arabalardan birisi bu da. Oyun bug'a girdi. Zaten normal olarak böyle olacak bu arabada. Bekleyeceğim. Bu da böyle bir araba. Klasik Honda gibi bir araba ya. Çıtır, adeta bir çıtır. Hem bu kaçına gidiyor? 19.5 gidiyor. Yine de gayet hızlı. Şimdi bu arabayı deneyeceğiz. Hepsi farklı modlardan. Oha! Bu nasıl hızlı? Direkt 24'e çıkıyor arkadaşlar, çok hızlı araba bu siyah. Daha çok ama çok araba tanıtacağım. Şimdi zor yani. Taksi var, böyle araba. Paslı bir taksi var. Böyle pastı var. Paslısı 15 ile falan gidiyor. 16 ile 15. Bu taksi. Mantıklı yani. Tekeri yok yani normalde. Zaten hızlı gitsin ki, doğru değil mi? Evet. Arabalar bu şekilde bir arabalar. Yellow, sarı taksi değil. Tekeri var bak gördüğünüz gibi. Bu hızlı gider.
Buna bakalım bir de. Bu da böyle. Altından. Adeta bir çıtır yani çıtır. Ya bir vaz bundan deneyelim bir de bu arabada. Oo, efsane Rus hem de. 13 kilometre yine de gayet iyi yani vaza göre. İlla bu renk mi yani? Lanet olsun ya da. Öyle bakıyorum da nasıl iyi arabalar var diye. Ne bakalım. İşte bu yaptığım bölümde işe yarayacak. Bu da. Bu arabada. Bunun bagajı açılıyor yani. İyi bagaj açılıyor. Açmaktan hiçbir şey koyamıyorsun ki, sıkıntı var. Neyse yani. Oo, sesi duydunuz mu? Çok hızlı değil ama yine de iyi araba. Hakkını yiyeyim. Bir de böyle arabalar deneyelim hadi. İşte böylesi var. Böylesi var. Şundan var. Dur lan dur. Şundan var. Şundan var. Bunun mavisinden var. Bir de öylesinden var. Bir de bunu deneyelim. Adeta çıtır olan arabanın kırmızı rengi. Bu da böyle bir BMW. BMW eski model ama yine de çok efsane araba. Bu arabaya baktık. Sadece şu arabadakilerine bakıyorum. Baktık. Gördük. Bunu da görmedik. Bazı aha. İşte güç maşını olan geldi. Bu da ürünler. Da bu kadar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sadece çeşit buralarda ama neyse böyle girelim. Güç maşını bunlar da. Bana çok işe yarayacak ya.
Geçin efendim. Yo, teslimat zamanı. Allah Allah. Bugün de böyle teslimat yapacağız. Mustafa'nın evine. Ha, çekil. Geldik. Dayı Ne oldu lan? Nereye koyalım arabayı? Dayı bir yere koy işte. Bu arabanın renklerine bakacağız. Blue. Güzel. Bu ne yazıyor? Kahve. Yeşil, kırmızı, retro. Oo, bakın arkadaşlar. Ya sesi böyle olmasa yine de iyi yani. Hemen bir şey de yapacağım. İşte polis arabası versiyonu. Bir de kırık camlı. Bu kesinlikle bana çok iyi yarayacak. Numarası falan düşmüş aga be. Hayatı çürümüş arabanın. Yani bu arkadaşlar bu benim işime yarayar. Allah Allah, arabaya bak ya. Arabaya ne güne düştü ya. Neyse ya, burada eğileyim. Gideyim dükkandan yemek falan alayım. İşte böyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu arabaları deneyeceğiz. Bakalım. Benim bir daha. Bu kadar. Bir yakalamazdan. Buradan birinciden başlayalım. Birinci arabamız bu şekilde. İkinci arabamız Vaz. İkinci arabamız Vaz'ın kırmızı rengi. Eskilerden de var, yenilerden de. Hemen böyle komik araba var. Bu da işime yarar bir bölümlerde. Benim de kırık paslı bir taksimiz var. İşe yarar. Bu araba da işe yarar. Gidin lan buradan. Ya yeter ya, yeter ya. Uzaklaşalım şöyle. Tamam, bu işe yarar. Aslında hepsi de yarayar. Bazıları da yarayar. Şimdi buradan bak. Böyle korkunç bir araba var. Mafya arabası gibi. Deneriz. Bakın hem yeni polis arabası var. Hem eski polis arabası var. Çok iyi değil mi? Bayağı. Sevdim ben. <laughs> Bu da bu şekilde polis arabası. Bu yarış arabası gibi bir şey. Öbür normal. Bu da bu şekilde araba. Altın.
Şimdi bu tarz araba var. Bu tarz araba var. Ne? İkisi de aynı mı? Neyse. Bu tarz araba var. İşte o araba farklılaşıyor gittikçe. Anlıyor musun? Gittikçe araba değişiyor. Bunun beyaz versiyonu var. Bazılarına iki tane almışım, farkındayım. Dallık. İşe yarar. Bak, tek kalan arabamız da bu. Bunu anahtar olmasa siz bu arabayı hiç süremezsiniz yani. Bu araba anahtarla çalışıyor. Anahtarını alalım. Arabanın sesi işte kötü ama idare ederiz. Ne, hiçbir şey olmaz. Bu da olur. Evet arkadaşlar. Video bu.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Eve doğru gideyim artık ben de. Görüşürüz.